Hayat. Dün gece ne oldu ya? Ben niye hatırlamıyorum ki? Hayat. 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 Efendim babaanne. Yeni evdeyim. Yok, şirkete gitmedim daha, konuşmadım. Ne oldu? Ne? Hırsız mı? Babaanne niye beni aramıyorsunuz? D- D- Doruk iyi mi? Neredesiniz şimdi? Çok şükür. Tamam, tamam ben şimdi şirkete gidiyorum zaten, konuşuruz tamam. Hadi bay bay.
Dün gece unutulmazdı.
Bu kadar unutulmazsa ben niye bir şey hatırlamıyorum ya? <laughs> Hayat kim bilir ne karıştırıyorsun yine.
Şok, şok, şok. Hayat Uzun Murat Sarsılmaz'dan nasıl intikam aldı? Böyle intikam görülmedi. Yılın bombası.
Öyle diyorsunuz ama o yılın bombası değil de asrın hatası olmasın.
Niye? Bence hayat maço erkeklere baş kaldıranın simgesi olacak.
Kesinlikle.
O Murat Sarsılmaz'ın yaptıklarını burnundan fitil fitil getireceksin. Çok iyi oldu. Bu derse ihtiyacı vardı.
Arkadaşlar sizce de biraz olsun abartmış olabilir misiniz? Yani hani adam hayatının en güzel gecesini geçirdiğini zannediyor ama hiçbir şey hatırlamıyor.
Yo. Çünkü çok güzel bir gece geçirmedi. O horul horul uyurken ben çok eğlendim.
Ama baksanıza. Uyurken ne kadar masum, tam bir melek. Böyle meleğe kirpik takmışsın. Ama uyanınca zebani. Aynı kirpiği zebaniye takmışsın. Neyse kızlar, benim Sartı'ya gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hey be. Kadının fendi Murat Sarsılmaz'ı yendi, görüyor musun?
Hmm. Şimdi siz gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ama arkadaşım bence hayat tehlikeli bir oyun oynuyor.
Ay Aslı, bıktım senin bu şeylerinden ya. Ne var? Adam hayata neler yaptı? Kadınlık gururunu ayaklar altına aldı canım. Sineye mi çekseydi? Az bile yapıyor şu anda.